Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çim adam okulda yaptık. Gördüğünüz gibi tohumları da burada var. Şimdi bu kalemimizle çim adamımızı yapacağız.
Bakayım.
Önce çim adamımızı gösterelim şöyle. Bir de kafamda şu bant var. Ben o bantla bir zaman bir tane video çekeceğim. Kocaman bir bant aslında. Yani çorap. Bunu da çorapla yaptık. Bu çorapla örümcek adam maskesi yapacağım. Bence çok güzel olacağını düşünüyorum. Konuyu fazla uzatmadan hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce tahta kalemimizi çıkarttık. Yeşil renk. Bu arada arkadaşlar karateci yapacağım. Şimdi şuraya bir çizgi çizeyim.
<laughs> Saça bak ya. Ay çok manyaksın.
Tamam, çizdim.
Ben de göreyim.
Çiziyorum. Karateci yeşil kuşak yapacağım.
Kuşağı kafaya mı yapıyorsun?
Kafaya yapayım dedim ya. Hani kuşaklar kafaya takıyor ya, işte gördüğünüz gibi.
Babanın yeşil kuşağını verseydik takardın aslında ona. Kesseydik baban da bizi keserdi.
<laughs>
<laughs> Vereyim mi babana judo kuşağını, getireyim mi?
Getirme, getirme. Şimdi videoyu bölelim.
Baban şu an videonun burasında diyor ki eyvah diyor, inşallah kesmemişlerdir. <laughs> Kesmeyeceğiz, kesmeyeceğiz tabii ki, hatıra.
Tamamdır. Buraya oynar gözler yapacağız.
Evet.
Onun için ben sadece kaşı çizeceğim. Ya da gözde çizeyim mi?
Sen bilirsin.
Çizeyim zaten.
Oynar göz mü koyalım oralara? Bakabilir miyim? Yeşil gözlü mü oluyor?
Evet.
Bakayım. Bize de göster tabii ki.
Böyle kuşak.
Güzel.
Şu an çok kötü bir kuşak olduğu belli. Çünkü çok tehlikeliye benzedi. Ben de şimdi daha kolay çizimini biliyorum.
<laughs> Bakayım.
Gördünüz mü?
Çok güzel oldu.
Çok güzel diş çizdim.
Evet.
Şimdi buraya çene çizeceğim. Alın çene.
<laughs> Çok güzel oldu bence. Başka?
Bir tane de burun çizeyim şuraya küçücük.
Evet.
Burnumuzu çizdik. Şimdi şuraya ense yapacağım.
<laughs> Ne ne?
Ense.
<laughs> Ense çizen bir insan. Bakayım. O ense mi şimdi?
Evet.
<laughs> Badem gibi.
<laughs> Anne bak, anne bak.
Kahve çekirdeğine benzedi. Nasıl ense o?
Üçüncü gözünü de çizdim.
O ne? Oo, güzel epifiz bezi de koydu oraya. Aferin. Bu kadar mı?
Biraz daha şey yapacağım herhalde.
Ne yapacaksın?
Kulaklarını da çizeceğim.
Çiz bakalım hadi.
Kulak çizdim. Daha çok pervaneli adama benzedi.
Tamam. Bence de. Saça bak yarabbim.
Bu da aynısı. Şimdi buraya neler çizeyim? Anne ne çizeceğim?
Daha birçok şey çizeceğim dedin. Ne bileyim.
Şimdi göz, burun, ağız, çene, kulak, esne, kuşak.
Esne mi?
Evet esnesi bak.
Enseydi hani.
Ense evet.
Unuttun mu?
Ya nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, yeşil kuşağını boyayacağız daha.
Boya bakalım hadi.
Şu çizgiyi geçmesin.
Tamam. Senin saçındaki bant gibi bir şey mi olacak yani o şimdi? O da Allah'ım yarabbim çorabı taktı ya. Evet, yap bakalım.
Çorapla ben bu çorapla örümcek adam maskesi yapacağım.
Güzel oldu. Saçlarını toparladı. Hiç akıl etmemiştik daha önce bant takmayı Kuzey. Sürekli toka takmaktan sıkılırsan.
Bir bu bant değil.
Biliyorum canım ama güzel bantlar alayım sana istersen takmak istiyorsan. İnce bantlar, taç da olabilir. İster misin?
Anne bak bak komik bir şey yapacağım. Kafamdakini çıkartıp
Saçına kurban olayım.
buna taktım.
Oo, şimdi de Hintlilere benzemedi mi?
Evet, şurasında da nokta var.
Evet, bence de.
Hintliye benzedi.
Çok güzel oldu bence.
Şöyle fotoğrafımı çeksen şimdi durup.
<laughs> Durduramam şu an.
<laughs>
Ekran görüntüsü alabilirim ama. Yap bir daha ekran görüntüsü alayım hadi. Ay çok manyaksın. Aldım tamam. <laughs>
Arkadaşlar. Hintli oldu valla.
Çılgın ya. Başka.
İşte yeşil kuşağını boyuyoruz. O esneye geldik. Oo.
Niye esne diyorsun? Hani enseydi o? Ay çok çirkin görünüyor bence.
Enseye geldik. Çok komik.
Hiç ense olduğunu düşünmeyecekler biliyor musun? Çorabı yırtma ha, dikkat et.
Yırtmamaya çalışıyorum. Bu tahta kalemi var ya.
Hı, saçını düzeltsene oğlum.
Yan yan, yan yan boyayayım mı?
Nasıl görebiliyorsun böyle etrafı?
Yan yan boyayayım da.
Hı hı.
Kalemin şu yanıyla.
Öyle tutulur mu kalem canım?
Ya delirmesin.
Ama onu baştan düşünecektin. Bir de pilot kalemle yapayım diyordun. Hiç olur mu?
Çok güzel oldu.
İyi ki de yapmadın.
<laughs>
Yırtılırdı aşkım.
Çorabı yırtmamaya çalışıyorum.
Çorabı da çıkarıp attı ya buraya. Bu burada kalsa baban diyecek ki bizim kadın diyecek çorabını çıkarmış salonda masanın üstüne koymuş. Ne ayıp değil mi? Ya da biri gelse şimdi bunu burada görse Kuzey. Ne derler bana?
Ya da birisi gelecekken ben maskemi takıp o kişiyi davet edersin. Karşısında bir çıkarıp <laughs> maske kafa diye bağırırım.
Bitti mi? Hadi göster artık.
Bitmedi.
Daha ne yapacaksın?
Ne bileyim, karateci değilim ya ama judoya gitmek istiyorum bunun için. Bak bak. Ada, da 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 da. <laughs>
Çok tatlı oldu bence.
Nasıl bak lan.
Hadi yeter bu kadar.
Benim kafam çok tombuldur. Ana ben karateciymişim. O da. <laughs>
<laughs> Bittiyse vedalaşabilirsin.
Ya.
Saçını yiyorsun şu an, farkındayım.
<laughs> Nasıl gördüm ya?
Görürüm ben. Bitti mi?
Ana!
Aa, ben oldu. Ben yap bir de şöyle çenesinin üstüne şöyle dudaklarının şurasına falan bir tanecik.
Bir tane de komik olsun diye utanmış.
Sen boş buldukça her yerini boyayacaksın onun, belli oldu.
<laughs> Komik olsun diye yapıyorum ya.
Ne o şimdi?
Hani insanların şuralarında şöyle şeyler çıkar ya.
Utanınca kızarıklık mı?
Evet.
Yeşil yalnız o. Farkındaysan.
<laughs>
<laughs> Bakayım. Hiç güzel olmadı bence.
Neyse zaten yıkayınca.
Şimdi de şeylere benzedi. Anime karakterlere var ya.
Evet. Aslında benim istediğim şunu Spider-Man yapmaktı.
Yapsaydın o zaman, geçti artık.
Yapacağım.
Kuzey, her yere başka bir şey yaptın ama hiç güzel olmuyor yani. Ne güzel şeyi mahvettin şu anda, biliyor musun?
Tamam tamam.
E artık onu yarım bırakma, onu tamamla yani.
Tamamdır.
Gittin oraya bir şey çizdin, neyse artık bir bakayım. Ne o şimdi Allah aşkına?
Hani dur dur nedir diye bir paçayı kurtarma planı var.
Neymiş? Uydur bakalım hadi.
Egzozos.
Ne?
Egzozos.
O ne?
Egzozos. İnsanların buralarından geçen damarlar.
Şu anda uyduruyorsun bence.
<laughs> Evet zaten oynadım.
İyi, bunu da biliyor olsaydım zaten çıldırırdım.
Ama hayır anne, şuradan damarlar geçiyor ya. Hani insanların kaslanınca yüzlerinde bile kas olur, damarları çıkar.
Evet.
Onu yapmaya çalışıyorum işte.
Tamam. Hadi bitir artık, vedalaş. Uzun sürdü yine.
Tamam.
Her zamanki gibi çenen düştü.
<laughs> Şu damarımızı çizelim. Yeşil damar bu.
Ay Allah'ım ya. Ne güzeldi. Bir şeyi böyle çok uzattığın zaman bozuyorsun. Ben de öyleyim. Bana çekmişsin o konuda.
<laughs> Bir de benim aklım en çok almadığım oyuncaklarda kalıyor.
Şimdi nereden bu konuya geldi?
<laughs> Bak bak anne.
Bana doğru çevir. Ben nasıl göreyim orayı?
Örtü sarmış kafasına da. O bu şey benzemedi mi hiç? Pilota.
Hiçbir şeye benzemedi.
Hintli pilota?
Yo.
Hiçbir şeye mi benzemedi? <laughs> Ama Hintli pilota çok benzedi.
Emin misin?
Evet.
Peki.
Ben bunu Hintli pilot yapacağım. Şu düğümden geçmesin de. Tamamdır. Pilota benzeteceğim.
Şimdi pilota mı benzediğini düşünüyorsun oğlum sen?
Çok da iyi benzedi.
Hiç benzemedi bence.
Çok iyi pilot. Hintli pilota benzeyecek ama. Baştan söyleyeyim.
Bence yeter artık, hadi.
Dur pilotun şu kaskını boyayayım. Sonra yetecek. Damar yapayım derken pilota dönüştürdüm. Hı. Tamamdır. Pilot. Uhu.
Bakayım, göster bize şimdi onu.
Sakallı bir insana benzedi ama.
Her yerini döndür bakayım, göreyim. Hey Allah'ım ya.
Sakallı insana benziyor.
Ne ararsan var. Çok sürrealist oldu. Bakayım.
Bir de sakal çizmiş oldum. Bir de bıyık çizeyim.
Evet, al şimdi onun önüne ve vedalaşın.
<laughs> Bir son ekleme yapabilir miyim?
Yap.
Tamam. Bıyık yapacağım.
Ay.
Tamamdır.
YouTube pişmanlıktır. Buradan herkese sesleniyorum.
<laughs>
Anne hadi gel video çekelim, video çekelim. 3 dakikalık, 3 dakikalık dedi. Yine 12-13 dakika oldu.
Tamamdır.
Son verelim mi artık?
Evet,
Geveze.
bıyıklı Hintli pilot oldu.
Evet. Sonra da diyorlar ki videolarınız çok uzun. Kısaltamıyoruz işte. Hiçbir yerde kesemedik.
<laughs>
Hadi vedalaşın bakalım.
Ensesine iyi geceler. Kuşağına iyi geceler. Üçüncü gözüne iyi geceler. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bunu da örümcek adam videosu yapacağım ya.
<laughs>
Onda like atın. Hoşça kalın.